Merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Savaşlarından İskender. Bugün bu videoyu çekmemin amacı kanalımıza birkaç arkadaş arıyoruz. Üç kişiyiz. Mirhan, Mirhan, Oğuz ve ben. Şimdi bu sayının az olduğunu düşünüyoruz. dört ve beş kişi olmamızı düşünüyoruz. Çünkü yapı kapışmalar yapacağız. Yeni mapler, maplerimiz ve modlarımız var ama e, oynamak için e, fazla kişiye ihtiyaç var. Biz de üç kişiyle video çekiyoruz. E, ama olmuyor işte. Eğlencesi oluyor. iki kişiyle de sabah e, savaşı falan gidiyoruz. Çabuk kaybediyoruz. Hem de e, kötü oluyor az kişiyle. Her neyse, Skype, WhatsApp, e, Twitter, Instagram üzerinden e, yani görüşebiliriz o arkadaşlarla. E, video çektiğimiz zaman onlara da deriz. Skype sesiyle hem konuşuruz hem e, videomuzu çekeriz. Böyle güzel olur. Hem yeni arkadaşlarımız olur. E, hem de videolar çekeriz. Yani kim isterse e, yorumlarda yazsın. Skype adresini falan yazsın. Görüşelim. Hadi arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.